Yengeç Burcu. Sevgili Yengeç, Temmuz ayının başlangıcında fiziksel görünümünüz, sağlığınız ya da kişisel duruşunuzla ilgili konular ön plana çıkabilir. Kendinizi daha iyi ifade etmek, görünüşünüzle ilgili yenilikler yapmak ya da kendi sağlığınıza özen göstermek isteyebilirsiniz. Finansal alanda da değişim rüzgarları esebilir. Kredi, sigorta, mirastan kaynaklı gelişmeler ya da gelir artışı gündeme gelebilir. on Temmuz dolunayı ile ayın ikinci yarısında ise özellikle ilişkiler, ortaklıklar ya da evlilikle ilgili alanlardaki belirsizlikler önemli ölçüde netleşebilir. Bu süreçte karar almak ya da netleşen resmi durumlara karşı uyum sağlamak gerekebilir. on sekiz Temmuz'da Merkür Retrosu maddi kaynaklar konusunda iletişim sorunları doğurabilir. Gecikmeler, hesap hataları ya da eksik bilgi alışverişi yaşanabilir. Eski ödeme planlarına dair belki yeniden anlaşma yapmak gerekebilir. yirmi dört Temmuz'daki Aslan Yeni Ayı gelirlerinizi artıracak kararlar ya da yeni bir parasal anlaşma yürürlüğe girebilir. Bu dönem aynı zamanda birikim yapma, yatırım planı oluşturma açısından destekleyicidir. Bu ay kalbiniz ve zihniniz arınsın. Yenilenerek ilerlediğiniz her adım size güç versin. Temmuz ayınız mutlulukla dolsun.